Çocuk mızrağını kaldırır, vahşi kurdun hayatına son vermek ister. Ama onun zavallı haline bakınca bunu yapamaz. Onu öldürmek yerine kurtarmaya karar verir. Kurdun kendisine zarar vermemesi için ağzını bir ip ile bağlar. Sonra nehre gidip yaralarını temizler. Çaresiz kalan çocuk onu da beraberinde götürür. Ona bir isim verir: Alfa. Ertesi gün çocuk kurdun iyileştiğini fark eder ve ona biraz su verir. Kurdun hala temkinli olduğunu görünce önce kendisi bir yudum alır. Ardından suyu kurda uzatarak içmesini teklif eder. Ancak bu şekilde kurt kendi isteğiyle su içmeye başlar. O gün çocuk bir tavşan yakalar. Tavşanı mağaraya getirdiğinde kurt etin kokusuyla heyecanlanır. Ama çocuk onu uzaklaştırır. Bir ısırık alarak avın kendisine ait olduğunu gösterir. Çocuk karnını doyurana kadar kurt sadece kenardan izlemek zorunda kalır. Çocuk kurda liderin kendisi olduğunu göstermek istiyordur.
Usami.
Kurdun bunu anladığını görünce ona da biraz et verir. Ertesi gün çocuk ayrılmak ister ama kurt onun gitmesini istemez. Çocuk nereye gitse onu takip eder. Alfa sayesinde çocuk artık hiç aç kalmaz. Geceleri uyurken Alfa hep yanında durur ve onu korur. Günler geçtikçe aralarındaki bağ iyice güçlenir. Hava da gitgide soğur. Bir gün aniden kar fırtınası çıkar. Hayatta kalmak için bir buz mağarasına sığınırlar. Ama bilmedikleri şey vahşi bir kılıç dişli kaplanın o mağarada olduğudur. Neyse ki Alfa araya girer. Ama kaplan karşısında fazla dayanamaz, kısa sürede yere savrulur. Tam o anda çocuk okunu fırlatır ve kaplanı öldürür. Ölmek üzere olan Alfa'ya bakarken içi yanar. Onu özenle tedavi eder ve kurt zamanla yeniden toparlanır. Ne kadar yürüdüklerini bilmeden yolculuklarına devam ederler. Sonunda çocuk kabilesinin bıraktığı işaretleri görür. Artık evine çok yakındır. Ama tam o sırada Alfa ağır yaraları yüzünden yere yığılır. Çocuk onu kucağına alır, fırtınaya ve kara rağmen yürümeye devam eder. Sonunda ufukta tanıdık çadırlar görünür. Babasını görür görmez yığılıp kalır. Bayılmadan önceki son sözleri Alfa'nın yardıma ihtiyacı var olur. Uyandığında ise hemen Alfa'nın durumunu sorar. Neyse ki Alfa da hayatta kalır. Kabilenin şifacıları onu muayene eder ve şaşırtıcı bir şey fark eder. Alfa hamiledir. Çok geçmeden dişi kurt bir grup yavru dünyaya getirir. Onlar kabilede büyür, insanlara alışır ve sadık hale gelir. O günden sonra kabilenin insanları ava çıktığında yanlarında mutlaka bir kurt götürür. İşte bunlar insanlarla yaşayan ilk evcil köpeklerdir.